Arkadaşlar merhaba, ben Ceyhun, sizlerle beraber yepyeni bir videoyla daha karşınızdayım. Arkadaşlar bugün C S G O'daki çözünürlüğü dört yüz yaptığımızda mesela adam adamın kafası daha büyük görünsün diye sekiz yüz altı yüz oynuyor. Şu yan tarafları black bar ekleniyor. Siyah bir çerçeve yani. Ekranın yarısını kaplıyor. Onun için de adamları net göremiyor. Bunun bir çözümü var, hem de çok basit. Şimdi sizlerle bugün bunu nasıl yapacağımızı göstereceğim. Ama videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bu tarzda daha fazla bilginin gelmesi için. Bu arada şuradaki görmüş olduğunuz, e, not defterinden de bir sonraki videonun ne olacağını anlayabilirsiniz. C S G O F P S arttırma rehberi çekeceğim bir sonraki videoda. Şu anda bir araştırma yapıyorum. Bir haftadır şöyle bir araştırma yapıyorum C S G O'daki en iyi ayarları bulabilmek için. Yani kısa bir süre içinde o videoda gelir. Şimdi çözümümüze başlayalım. Bunun için ilk önce Google veya Opera'yı kullanıyorsunuz. Zaten Opera'da Google'da. Buraya Intel H D denetim paneli yazıyorsunuz ve ilk çıkanı tıklıyorsunuz. Şöyle bir tıklayalım bize. Benim internetim biraz yavaş, o yüzden kusura bakmayın. beş megabit falan veriyor. Çok kötü yani bir internetim var. Buraya giriyoruz işte. Zaten bunun internette de videoları var. İndirebilirsiniz. Intel H D denetim paneli nasıl indirilir diye yazın, çıkar. Evet, şimdi çözümümüze geçelim. Demek indirdiniz, bilgisayarından başlattınız ve ondan sonra buraya sağ tıklıyoruz. Buradan grafik özelliklerine tıklıyoruz arkadaşlar. Intel H D denetim paneli açılıyor. İlk kullanıma hazırlanıyor diyor. Arkadaşlar sizde panel açı-, açıldı zaten. Bir kanalıma like atmayı unutmayın yemeğimin karşılığı olarak. Buradan şimdi işlemimize geri dönelim. Buradan ekranı tıklıyoruz. Buradan tam ekran ölçeklendir yapıyoruz ve bu uygulama ayarlarını geçersiz kılıyoruz. En boy oranını koru dediğimizde şu yan taraflara şu black bar olarak geliyor yani. Burasını C S G O olarak düşündüğünüzde buralar black bar oluyor. Bunu tam ekran ölçeklendir diyoruz ve uygulama ayarlarını geçersiz kılıyoruz. Bu sizde büyük ihtimalle en boy oranını korudur. En boy oranını koru yapmayacağız. E, tam ekran ölçeklendir diyeceğiz. Böylelikle, e, tam o ekranımızda yayılacak yani. Ondan sonra uygula deyip, e, kaydet uygula diyeceğiz. Ondan sonra burayı kapatacağız. E, zaten buraya büyük ihtimalle koymuşumdur ben oyun içinden bir görüntü. Yapmadan önce ve yaptıktan sonra diye. Mesela şimdi bir oyunumuza, e, girmeyelim. Zaten olduğunuzda göreceksiniz. Yaptığınızda göreceksiniz bunu. Bu arada bu Intel işlemciler için geçerli. A M D'de oluyor mu bilmiyorum ama isterseniz deneyebilirsiniz. Bilgisayarınızı bozarsanız abi bilgisayarım senin yüzünden bozuldu demeyin. Bu bir Intel işlemci için. A M D'nin de değişik farklı yöntemleri olabilir ama ben bilmiyorum. Benim işlemcim Intel çünkü. Neyse, videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.